Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlere Zoom Meeting uygulamasını nasıl kurabileceğinizi göstermek istiyorum. App Store'da sağ altta bulunan Search butonuna tıklayalım. Arama bölümüne Zoom Meeting yazalım. Zoom Cloud Meetings uygulamasını indirelim. Uygulama kurulumu başarıyla tamamlandı. Open butonuna tıklayalım. Test günü ve saatinde Join a Meeting butonuna tıklayalım. Size gönderilmiş olan Meeting ID'yi bu alana girelim. Bu alana adınız ve soyadınızı tam ve doğru şekilde yazmanız gerekmektedir. Join butonuna tıklayalım. Bu alana size gönderilmiş olan Meeting ID'nin altında bulunan passcode'u yazalım. Continue butonuna tıklayalım. OK butonuna tıklayalım. Join with Video butonuna tıklayalım. Karşımıza çıkan uyarıları onaylayalım. Bu ekranda teste kabul edileceğiniz zamana kadar beklemeniz gerekmektedir. Girişiniz kabul edildikten sonra Call Using Internet Audio seçeneğine tıklamanız gerekmektedir. Bu aşamadan sonra test merkezi yöneticileri sizlere yardımcı olacaktır. Gol Testing ailesi başarılar diler.